Merhaba arkadaşlar, sizlerle şimdi Fiat Egea'nın hoparlör çıkış ses çıkışını onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl ses çıkıyor? Şimdi şarkıyı açalım hemen. Şu an on birde böyle ses çıkıyor. Araba Urban Plus paket. Zaten şurada şöyle gözüküyor. Kaçta oldu? on beşte böyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ses kalitesi böyle. Ses kalitesi bayağı iyi. Remix'i zaten şarkı. Egea'dan devam etmemi istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ve kanala destek çıkarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.